Ispanakgiller ailesinden olan ıspanak, kış sebzesi olarak yetişen otsu bir bitki çeşididir. Dünyada ve ülkemizde en çok ekilen türü dikensiz olan ıspanaktır. Ispanak bol miktarda A, B, C, E vitaminleri, magnezyum, demir ve kalsiyum içerir. Bu nedenle besin değeri çok yüksektir. Ispanak göz sağlığı ve kemik gelişimi için yararlıdır. Kalp damar hastalıklarına, kansere ve Alzheimer hastalıklarına karşı koruyucudur. Tansiyonu düşürür, cilt sağlığını korur. Ispanak toprak seçmeyen bir bitkidir. Tohum ile ekilir, serin iklimi sever. Gübrelenmiş toprak karışması için bellenir ve tırmıklanarak düzleştirilir. Tohumlar düzgün dağılım olması için kum ile karıştırılarak toprağa serpilir. Biraz derine gitmeleri için tırmıklanır. Her gün sulanır. Bir hafta sonra ilk filizler çıkar. Yaklaşık iki ay sonra ıspanaklar toplanmaya hazır hale gelir. Ispanaklar toprakta yetiştiği için kullanılmadan önce çok iyi yıkanmalıdır. Ülkemizde ıspanak birçok çeşidiyle sofraları süsler. En yaygını ıspanak yemeğidir. Bu yemek yapılırken yağ ile soğan kavrulur, üzerine temizlenmiş ve kesilmiş ıspanaklar eklenir, bir miktar havuç, pirinç ve tuz, tuz eklenerek otuz dakika kadar pişirilir. Ispanak vücuda güç, kuvvet ve enerji verir. Siz de Temel Reis gibi olmak istiyorsanız haftada bir kez ıspanak tüketmeyi unutmayın.